Merhaba arkadaşlar, bugün benim kanalıma yorum yazanları okuyacağız, ne yazmışlar diye. Tamam. Hadi başlayalım o zaman videoya. YouTube nerede lan? Hah, şurada. Hazır mısınız arkadaşlar? Kral Adam Adam 01 yazdım. Çıkmadı. Ha, birleşik yazmış. Aram yazmışım, Aram. Adam Adam 01. Evet. Çıkar herhalde. Evet, çıktı. Burada benim kanalım bu. Girelim. Yeni attığım video var.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir videoyla sizlerle birlikteyim.
Buna birisi video atmış, yapmış.
O yaptım ha.
Neden yapmamışsınız?
Evet.
Neyse.
Uras Pro oyun yüklendi arkadaşlar.
İşte buna bakalım. Oo, 11 abone gelmiş ya.
Şimdi ben bunu bilmediğim için şöyle rastgele yapacağım.
Vay, bir yazmış. İrem
Ok.
Altonok.
Ben bir kez bu oyunu indirmiştim, o yüzden biliyorum
Ben takım tutmuyorum ama Beşiktaş'ı daha çok seviyorum.
nasıl olacağını.
Evet. Bakın ne attım.
Aa, öldüm arkadaşlar.
Ve bu.
Çok sorun değil çünkü bu oyuna yeni bir özellik gelmiş. Ben bilmiyordum o özelliğin geldiğini.
Hepsine kalp atacağım. Ve bu. Ben Ecrin Kardelen kanalına aboneyim burada.
Arkadaşlar, umarım bu videomu beğenirsiniz.
Ve yine ve
Ve umarım 16 abone oluruz.
bu kanal bir harika. Harika.
İnşallah 10 abone oluruz.
Ve yine bence 15 aboneye özel video yap.
Olmazsa üzülürüm. Çünkü ben eskiden 2 aboneydim.
Yaptım ki ben. Neyse arkadaşlar.
22 aboneydim.
Bu videonun da dur.
Ama şimdi birden 14 abone oldum.
Benim birkaç videoma daha yorum atanlar da var.
Merhaba arkadaşlar. Yarın ya da birkaç saat sonra oyunu indirdim.
Unuttum.
Umarım o oyun. Merhaba arkadaşlar.
Ne bakayım mı? O 10 abone gelmiş.
14 aboneye özel bir video çekeceğim.
Çok iyi lan. Bak ben zaten çekmiştim.
O videoma çok iyi bir abone geldi.
15 abone özel.
Teşekkürler.
Bak
Yorumla yazın. Like atmayı da unutmayın.
14 abone özel yazmışım.
Umarım 100 abone oluruz.
Aa, 15 abone özel.
Bir ay sonra umarım 100 abone oluruz.
Yarın yaparım o zaman. Yarın yaparım. Aynen, yarın yaparım.
O, ay, galiba bu kısa bir video olacak.
Ama biri yazmış mı diye bir bakayım. Yazmamış. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Bunun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Bye bye. 360 derece video. Neyse arkadaşlar. Yanlış.